Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizin için Toca Life Office yükledim. Arkadaşlar ben şimdi şöyle ki arkadaşlar aranızda maalesef bu oyunu yükleyemeyenleriniz var. Bunun için ben herkese çok üzülüyorum. Bunu da ben yaşadım arkadaşlar. Gerçekten kendime çok üzüldüm. O videoyu da yarın atacağım arkadaşlar. Çektim şimdi. O videoyu yarın atacağım. Şimdi sizin için Toca Life Office yükleyeceğim ama ilk önce şuraya bir bakmak istiyorum. Ben daha önce hiç oynamadım. Hemen girelim arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor, o yüzden videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar burası anladığım kadarıyla şey böyle bayağı güzel. Böyle çocuğun kafasında bir şeyler falan var. Çok güzel, normale benziyor ama bayağı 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 güzel. Evet, bunu neden böyle dedim anlamadım. Aa, baksanıza. What? <laughs> Çantadan şey çıktı. Arkadaşlar şu sütleri alacağım. Evet. Evet, bunlar takım biliyorsunuz ki. Evet, lazım oluyor. Aa, çok güzel bir üst var. İnanmıyorum. Çok tatlış bir de. Böyle arkadaşlar bunu da alacağım ben buradan. Şimdi karakterlerimize bakalım isterseniz. Oo, şu bayağı güzelmiş saçı falan. Evet, karakter seçeceğim ilk önce kendime. Arkadaşlar bu çok güzel, ciddiyim. Çok güzel. Şunu şuradan falan kaldırırsak ya da şöyle. Evet, bunu alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimize başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda karakterimiz bu olsun. Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan çocuk seçeceğiz. Ama kendime taktım lan bunu. Evet. Şimdi buradan kendimize çocuk seçeceğiz. Aa, burada çok tatlı bir kız var. Fakat lan yatarken oturuyor. Ha, tam tuvaletini yapıyorum. Evet, buradan gördüğünüz kadarıyla bayağı bir çocuk var. Yani bayağı derken bayağı değil. Ama ben şunu çok beğendim. Bu kız herhalde arkadaşlarım. Evet, kız için şöyle çok tatlı bir üstü var. Evet. Ya da üstünü bir değiştirelim. Ya ben niye takıyorum her şeyi? Tam çocukta kalsın, üzülür sonra. <laughs> Şimdi arkadaşlar ay durun şarkı açalım. Can sıkıcı olmasın. Ay. Bu güzel gibi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan üst alacağız çocuğumuza. Evet, böyle bir üst var. Bir de böyle bir üst var. Bunu erkek gösteriyor. O zaman biz hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlarım.
Evet, şunu alalım. Bir tane çanta vardı anladığımız kadarıyla arkadaşlar. Onu çantaya koyamıyoruz. Peki. Arkadaşlar ben geliyorum, bekleyin. Sinir oldum. Geldim arkadaşlar, yaptım. Ya da şarkı olmasın, boş verin arkadaşlar. Evet, burada yemekler falan var gördüğünüz kadarıyla. Arkadaşlar bu oyunu bu arada Toca Life Queen de oynadı. Onu çok seviyorum. Buradan selamlar ona. Evet. Kanalıma bakacak inşallah arkadaşlar. Burada da böyle bez değiştirme yeri var arkadaşlar. Buraya oturuyor. Ha, oturuyormuş. Evet, bebeğimize bir emzik seçelim. Sonra süt alalım. Bütün sütleri alıyorum. Sonra yedek şey alıyorum. Emzik. Abi çok tatlışmış. Bunu da alıyorum. Evet. Kapanmıyor mu arkadaşlar bu? Neyse. Sonra bir bakalım oyuncak olarak. Çocuğum çekil. Ana çok tatlışmış. Evet. Burada da yatma tarafı var arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla bayağı güzel yalnız oyun. Ama bez. Bez. Unuttuk lan. Bebeğin en sevdiği şey. Kaka yapmak altına. Evet. Ve ağlamak. Arkadaşlar bayağı fazla oldu yalnız. Neyse şuraya bakalım. Evet, neyse bir şey yok. Evet arkadaşlar yanlışlıkla, yemin ediyorum yanlışlıkla yaptım. Gizem çözdük arkadaşlar. Arkadaşlar bir gizem videosunda değiliz ve gizem çözdük. İnanmıyorum. Neyse orada kalsın, tamam. Bebekler bizden bir şey saklıyormuş. Ay çok tatlı şey. Arkadaşlar bu da çok tatlı ama ben bu bebeği almak istiyorum. Ya da arkadaşlar karakteri başka bir şey mi yapsak? Durun bakalım. Ben saçı güzel diye onu aldım. Bakalım. Hemen. Aa arkadaşlar bunu hatırladınız mı? Evet hatırlamışsınızdır bence. Çok benzemiyorlar mı falan kıyafetleri falan falan dedim. Bu kızı hatırlıyor musun? Ben bir yerden hatırlıyorum ben bunu ya. He tamam. Tamam arkadaşlar. Siz boş verin onu. Bir tane karakter görmüştüm. Çok sevmiştim. Nerede lan o? İşte bebiş. Bir tane bebiş. Ama almayacağım onu. Şimdi arkadaşlar evet çocuğumuzu aldık. Üstünü falan aldık gördüğünüz kadarıyla. Üstünü falan aldık. Şimdi ay çocuk <laughs> yatıyoruz. Arkadaşlar yanlış bebek şey takınca çok tatlış oldu. Şimdi arkadaşlar orada görüşürüz. Nereye gidelim şimdi? Bir tane ev tarafı var herhalde arkadaşlar. Şurası ev miydi? Ben mi hatırlıyorum? Ev miydi orası? Şuraya ev galiba. Evet oraya ev, bir gidelim. Ha yo ev değil arkadaşlar burası.
Bu kızın saçı da çok güzelmiş bu arada. Aa! <laughs> Yanlış yere gidiyoruz. Ya delirmek istiyorum arkadaşlar. Evet, buradan bize bir şeyler çıkarıyor. Tamam, buradan arkadaşlar alacağım bir tek bir şey var. Evet, karakterimiz nerede kız? Heh. Evet, telefon. Evet, şurada çok güzel renkli bir telefon var. Onu alıyorum. Aa, mor da varmış ama yeşil daha güzel. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Dur şunu şöyle yapalım. Merhaba. <laughs> Böyle arkadaşlar, böyle yapmayı baştan öğrenseydim. Valla bilmiyordum. Merhaba. <laughs> Böyle video çekmeyecektim. Herkese merhaba buradan arkadaşlar baştan. Şimdi ne yapalım? Oo, güzelmiş. Bayağı güzelmiş. Ay arkadaşlar biz buradan çıkacaktık. Çıkalım. <gasps> Arkadaşlar kendimi gösterdim. Çok mutlu oldum. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Bu arada Mobizen'den yapıyorum ben. Arkadaşlar ev neresi ya? Arkadaşlar evi bulamıyorum. Şurası ev mi acaba? Gidelim. Denemekten başka bir zaman gelmez. Zaman gelmez dedim ya. <laughs> Ha evet, ev burası herhalde. Evet. Ay çok tatlı bebek de var burada. Şimdi karakterimizi getirelim arkadaşlar. Ben. Evet, karakterimizi getirdik. Buradaki karakterleri hemen şuraya alıyorum. Ay siz göremediniz, özür dilerim arkadaşlar. Tamam. Ay bebeğin sandalyesi de var, yerim ya. Çöpe mi atayım? Hayır, atmayacağım tabii ki. Daha alamıyorsunuz Toca Life World gibi. Şimdi arkadaşlar bebeğimizi yatıralım. Yat bebişim. Anneciğim. Minik bir kıyafet daha var. Buraya bezlerini koyalım. Ha, bunu ben koymuşum yanlışlıkla buraya. Hayır yok, ben koymamışım. Bezler. Evet. Mutfakta kalacak bu ama nereye koyacağız? Evet, o var. Ondan onu şuraya koyalım. Telefonum bu. Bayağı güzel karakter ve oyun bayağı güzel arkadaşlar. Çok kaliteli, yükleyin. Bir de Türk arkadaşlar. Türkçe olduğu için. Bundan sonra oyunlarımı şey yapacağım arkadaşlar. Böyle göt arkadaşlar az önceki dediğimden özür dilerim. Yanlışlıkla dedim onu. Evet, başka bir şey yok. Çantayı da o zaman şuraya koyalım. Tamam. Arkadaşlar bugün size Toca Boca yükledim ama tabii ki videoyu şey yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar bebeğimizi alacağız. Biliyorsunuz. Evet, çok tatlış bir bebeğimiz var. Çok tatlış biliyor musunuz arkadaşlar? Hele emzik takınca daha çok tatlış oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar özür dilerim, kamerayı da öyle yapıyorum da.
Evet. Şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Şuraya gidelim mi gösterdiğim yere? Ha yo, şuraya gidelim. Oraya gitmiştik. Dudi dudi. Arkadaşlar burada muhtemelen bu video... Allah, ödüm koptu. İlk başta ben dolaplara bakmayı çok severim burada, unutmayın arkadaşlar. Aa, domates sıkıyor. Bu ne? Aa, domates adam olduk. Domates adam. Domates adam. Tamam arkadaşlar, iğrençlik yapmayalım. Hemen şunu da çıkaralım. Şuraya koyalım. Evet. Arkadaşlar burada lütfen abone olun arkadaşlar, yani şey. Aa, bakın çok güzel elmas buldum. Evet. Arkadaşlar bu arada elmasların da ne demek, ne yapıyor falan sorarsanız arkadaşlar. O elmas arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor. Size telefon yapmanıza şey yapıyor. Böyle hani böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Burada bir adamımız var. Burada böyle şeyler, üstler falan var. Böyle hani mahkeme üstü falan falan dedim. Burada da minik beyimizin üstleri var. <laughs> Çok tatlı işte, aynı zamanda da çok güzeldi. Ana, bunun bir tane minik bebişi var. Sese bak ya. Ve arkadaşlar burada bir kadın var. Evet böyle. Burada yatıyor falan ediyor falan. Evet arkadaşlar burada kaçma tarafı var. Evet buradan kaçıyor. Sonra böyle aa! Ve arkadaşlar çek bir sorun. Bunu alamıyoruz. Çöpü açmayı severim. <laughs> Neyse. Aa, üstü çıktı baksanıza. Ay dur şunu çıkaralım. Aa, yaşlı adammış bu. Bir de <gasps> elması. Çok güzel. İnanmıyorum. Her neyse. Evet buradan böyle hani mahkeme falan yapıyorsunuz. Burada bir kişiler falan oturuyor. Burada da kişiler falan oturuyor. Burada böyle bir şeyler imzalıyorlar. Bu arada ses böyle sanki Survivor'a gidiyorsunuz gibi bir şeymiş. Arkadaşlar şuraya bastım da Allah. Şuraya bastım da yani bir şey olur mu diye bir şey çıkar mı diye. Neyse arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar benim tuvaletim geldi. Ben gidip geliyorum. Yani.